Merhaba arka- arkadaşlar. Bugün sizlerle şey çekeceğiz. Ee, B A üç. Ee, Bulut arkadaşımın tabletinden e, çekiyorum. Yalnız ayarlardan bunun sesini azaltabiliyor muyuz?
Hmm.
Dil ve ses ve grafikler. Evet. Ana. Anayı azalttım. İzin veriyorsun değil mi?
Olur, bir şey de olmaz. Yükseltebilirim.
Geri.
Ama siz o ses, silah sesleri falan onları tamamen kısıyor.
Geri. Boşver, silah seslerine gerek yok. Silah değiştirebilir miyim? Bulut iznin varsa.
Ama şey gerekiyor. Hmm, e, görevi hangi görevi hangi şey istiyorsa e, hangi silah istiyorsa onu alman gerekiyor.
Tamam. Tamam kanka. Ben komandoyu yapacağım.
Komando. Komando. Diğerlerini açamıyorsun.
İleri üç.
İleri de. Heh.
Bu oyunda ben uzman değilim.
İleri.
Sakın öyle bir şey sanmayın. Bulut arkadaşımız dokuzuncu seviyede. Çok iyi ilerlemiş bayağı.
Ama etrafın sarıldığı bölgesi şeyin görevinden sonra yapamadığım bir şey var. Onu hiç tamam.
Evet arkadaşlar, şu an doluyor. Ee, evet arkadaşlar. Doluyor hala. Şarkı dinleyelim mi Bulut? Oyun oynarken. Heh. Al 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 al.
Sık adamı. Fırlat fırlat fırlat.
Al onu. Götünüze sokun.
Aldı. Kaç kaç. Geri gel.
Nasıl siktir gittin lan? Kanka bomba var mı?
Şu an sende yok. Bazuka gerekiyor ve bazukadan şey yok. Mermim yok. Abi o yandık, yan taraftaki şeye git. Geri gel, geri gel. Geri gel abi.
Dur kanka, kanka dur.
Abi onu bitirmezsen görev olmaz.
Kanka.
Abi o şey atıyor, molotof atıyor abi, molotof atıyor.
Abi ölürsem öleyim.
Eğlenerek öleyim diyorsun. Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Hadi size bay bayım.
Süper al. Süper al ve süper al. Ölüyorsun. üç iki bir ve sıfır.
Kapat videoyu. Evet arkadaşlar, bugün çok manyak bir şey yaptık. Bulut arkadaşımız da bay bay desin. Ben de bay bay diyorum.
Ben de artık bay bay diyorum.